Kent
Kırklareli Kent Konseyi Başkanı Yasemin Ertaş ile yapmış olduğumuz sohbette kent konseylerinin kuruluş amaçlarını, hedeflerini ve faaliyet alanlarını konuştuk.
Konseyleri 5595 sayılı Belediye Kanunu 6313.
Kent Konseyi'nin kuruluş amacı nedir?
Kent konseyleri, kent yaşamı, kent vizyonu ve hemşerilik bilincinin geliştirilmesi konularının sürdürülebilir kalkınma ilkeleri temelinde belirlendiği, tartışıldığı, çözümlerin geliştirildiği, ortak akıl ve uzlaşmanın esas olduğu demokratik yapılar ve yönetişim biçimleri mekanizması diyebiliriz. Kısacası demokratik katılımı kolaylaştırmak ve geliştirmek amacıyla kurulmuş yapılardır.
Devlet kurumlarıyla beraber yürüttüğünüz çalışmalar var mı?
Elbette çalışmalarımızın ana prensibi zaten kent konseyinin yapısını oluşturan bileşenlerimizin tamamını ele alacak olursak bizlerin temsiliyetinde kamu kurulundan gelen temsilci arkadaşlarımız, kamu kurumu niteliğindeki meslek örgütlerimiz, sivil toplum kuruluşlarının ve derneklerin temsilcilerinin yer aldığı büyük bir temsiliyetimiz var. Dolayısıyla planlamalarımız içerisinde de bu kurumlarla çalışmalarımız sürmektedir.
Kent Konseyi'nin hedefleri nelerdir? Ne gibi sorumluluklar üstlenmektedir?
Büyük bir temsiliyet grubuna sahibiz. Bu grupların içerisinde kent konseyinin çeşitli meclisleri var. Örnekleyecek olursak bunlar Kadın Meclisi, Çevre Meclisi, Engelli Meclisi, Gençlik Meclisi. Bu meclislerimizin de alt çalışma grupları var. Bu çalışma gruplarıyla belirlediğimiz hedefler çerçevesinde sürdürülebilir bir yaşam, çevre duyarlılığı ve bu duyarlılığı 7'den 70'e yayacak şekilde halktan başlayarak merkezi ve yerel yönetimlere götürecek bir örgütlenme modeli oluşturmaktayız. Ve bu prensipler doğrultusunda da onlardan aldığımız verilerle kurumlara bunları iletmekle yükümlüyüz.
Kent Konseyi'nin siyaset üstü bir oluşum olduğunu söyleyebilir miyiz?
Elbette, çünkü temsiliyette az önce saydığım gibi çok büyük bir yelpazeyi barındırıyor. Dolayısıyla her fikirden, her ideolojiden, her görüşten arkadaşlarımızın bu yapı içerisinde olduğunu düşünürseniz her fikri değerlendirip masaya yatırıp burada uzman görüşlerini alıp gerekli kurumlara bu hedefler doğrultusunda çalışmalarımızı geliştiriyoruz.
Kent Konseyi'nin açıklamaları basında sık sık görüyoruz. Sizce bu açıklamaların devlet organları üzerinde etkisi oluyor mu?
Ben olduğunu düşünüyorum. Zaten kent konseylerinin bir amacı da budur. Az önce belirttiğim gibi kent konseylerinin ilk kuruluşu belediye başkanının çağrısıyladır. Kent konseyleri belediyenin bir birimi, uzantısı ya da müdürlüğü değildir. Tamamen belediyenin hizmet kalitesini arttırmak amacıyla hedeflenmiş oluşumlardır. Bu açıdan baktığımızda da halkımızın çevreye duyarlılıktan tutun, kadın haklarına ve bir kentin vizyonunun gelişmesi konularında isteklerinin dinlendiği, bunların masaya yatırıldığı, uzmanlarca görüşüldüğü ve bunların da yetkili mercilere iletilmesinde bir aracı kurum olarak düşünürsek, demek ki bizler doğru şeyler yapmışız ki bu mercilere ulaştığımızı düşünüyorum. Bu sesi getirmişiz ki bugün sizinle bu röportajı yapabiliyoruz. Demek ki kent konseyinin varlığı kentte hissedilmiş, bir şeylere dokunabilmiş. En azından mücadelemiz bu yönde. Biz ve bizden sonra görev alacak tüm arkadaşlarımın bu konuda çalışmalar yapacağına yürekten inanıyorum. Şehir için büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.